Evet, Kazakistan bağımsızlığının yirmi dokuzuncu yılını kutluyor. Kurucu Cumhurbaşkanı Nazarbayev'in liderliğinde aradan geçen yirmi dokuz yıl içinde adeta bölgenin parlayan yıldızı olan Kazakistan, her alanda kat ettiği mesafeyle Türk dünyasının da gururu konumunda. Biz de T R T Avaz olarak kardeş Kazakistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlık gününü bir kez daha kutluyoruz. Efendim şimdi dilerseniz muhabirimiz Erdal Şen'in Kazakistan Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Abzal Saparbekuli ile yaptığı Bağımsızlık Günü özel röportajını izleyelim.
Kazakistan bağımsızlığını bin dokuz yüz doksan bir on altı Aralık'ta kazandı. Ee, ve biz bunu gerçekten e, kazandı diye e, söylüyoruz. Geçmişe dönerek analizi yaptığınız zaman bin dokuz yüz doksan bir on altı Aralık'a kadar gelen bir bağımsızlık bir süreci var. Nedir bunlar? Tabii en e, yakın olan tarih bin dokuz yüz seksen altı, on altı, on yedi, on sekiz Jeltoksan. Gençlerin kendi haklarını istemek için Sovyetler dönemindeki ilk başkaldırı.
Hadise sadece gençlerin sıradan protestoları değildi. Bir milletin karakterinin dışa vurumu ve uyanışının başlangıcıydı aslında. Dönemin Sovyet yönetimi çıkan olayları kanlı bir şekilde bastırmaya kalktıysa da Kazak Türkleri milli kimliğini bunca yıllık baskıya rağmen unutmamıştı. Mücadeleler meyvesini vermeye başladı ve tarihler bin dokuz yüz doksan biri gösterdiğinde Kazakistan'ın bağımsızlığına giden yolda imzalar atıldı.
İlk saatlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi karar alarak Kazakistan'ın bağımsızlığını tanıdığını söyledi. Bağımsızlık bayramı sadece Kazaklar için değil, tüm işte bu bağımsızlığı tanıyan Anadolu Türk kardeşlerimiz için de bir sevinç, bir bayram diye nitelendiriyorum.
Bu sevinçle iki kardeş ülke arasındaki devletler arası ilişkiler başladı.
Kazakistan'da ilk açılan Büyükelçiliğinin işte Türkiye Büyükelçiliği olması, aynı şekilde Kazakistan yurt dışında açtığı ilk büyükelçiliklerden birisi yine Ankara olması sembolik anlam taşıyor. Tabii bundan ziyade şunu ifade etmemiz gerekiyor. Bizim ilişkilerimiz köklü bir derin geçmişe sahip.
Aradan geçen yirmi dokuz yıl içinde Kazakistan-Türkiye ilişkileri gelişerek devam etti.
İkili ekonomik ilişkilerimiz bugün de otuz milyon dolardan üç nokta dokuz milyar dolara ulaştı. Neredeyse yüz kat artmış bulunmakta.
İki kardeş ülke arasındaki ilişkiler sadece ekonomik alanla sınırlı kalmadı. Eğitim kurumlarından kültürel kuruluşlara kadar aynı zamanda bütün Türk dünyasına hizmet edecek kurumlar işbirliği içinde bir bir hayata geçirildi.
Bu sene Abay ile Al-Farabi'nin doğumunun yıl dönümleriydi. Onunla ilgili Türkiye'de pandemiye rağmen birçok faaliyetler yaptık. Kitaplar yayınlandı, parklar açıldı, caddeler açıldı ve açılmaya da devam edecek.
Konserler Türksoy çerçevesinde yine konserler düzenledik. Burada tabii T R T Avaz'ın da büyük bir katkısı oldu. Biz bu bağımsızlık günü burada Anadolu'daki Türk kardeşlerle beraber kutluyorum bugün. Herkese Kazakistan'ın bağımsızlık günü kutlu olsun. Kazakistan ilelebet güçlü ve zengin, müreffeh bir ülke olarak devam etsin. Ve bu süreçte de kardeş Kazak Türk halkları, kardeş Kazak Türk devletleri hep beraber olsun demek istiyorum.